Bir kurum açan Celal Bey okulun tanıtımını yapmak için çeşitli broşürler bastırmış ve gerekli yerlere göndermiş. Celal öğretmen açmış olduğu kurumda yaklaşım. Klasik bir yaklaşım sorusu. Okulumuzun yapı taşları, yapı taşları. Bakalım neymiş yapı taşları. Çocuk imajı. Hmm. Araştırmacı olarak öğretmenler. Dokümantasyon ve zaten çıktı gibi çocukların yüz dili. Şimdi cevabımız aslında açık açık ortada. Ama biz bu kavramları bir açalım. Çocuk imajı neydi? Reggio Emilia'nın çocuk imajı olumlu, güçlü bir çocuk imajı çiziyorlardı. Dokümantasyon neydi? Proje yaklaşımında da yaygında, yaygınlıkla kullanıldığı gibi çalışmaların doküman haline getirilmesiydi. Şöyle çalışmalar yazalım. Araştırmacı olarak öğretmen, yani öğretmen çocuklarla beraber öğreniyor. Hatta buraya direkt öğrenen öğretmen çocuklarla beraber. Çocukların yüz dili çocuğun kendini ifade edebilmesinin birçok yolu, yönü vardır anlamına geliyor. Bu kavramları iyi bilelim. Zaten bu kavramların hepsi bir araya geldiği zaman ki hepsine gerek yok. Şunu ele, ee, hadi şunu da ele. Şu iki kavramı gördüğün zaman yapıştıracaksın Reggio Emilia'yı.